Kankam hepinize selamun aleyküm. Abone olmayı ve bu videoya bir like patlatmayı unutmayın sizlerden ricam. Bugün Vodafone yanımda da herkes abi beş gigabayt internet kazanacak efsanevi bir videoyla karşınızdayım. Yapamadığınız yerleri de bana yorumlarda sorabilirsiniz. Bu arada yorumlar kısmında arkadaşlar sizler için çok güzel bir hediye başa sabitledim. Okuyup hemen göz atabilirsiniz. Şimdi fazla uzatmadan videomuzun adımlarına geçiş yapalım. Öncelikle Vodafone yanımda uygulamasına giriş yaptıktan sonra arkadaşlar aşağı kısımda hesabım bölümü var. Bu hesabın bölümüne bir kere basın dostlarım. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hat ayarlarım kısmı mevcut. Bu hat ayarlarım kısmına giriş yapın. En üstte arkadaşlar internet ve servis ayarlarına tıklayın. Dostlar burada beş G sizlerde büyük bir ihtimalle kapalı olacaktır. Veya arkadaşlar dört buçuk G beş G ikisi aynı anda e, kapalı olacaktır. Dostlar siz bunların ikisini aktifleştiriyorsunuz eğer kapalıysa. Eğer dört buçuk G aktif ise beş G kapalıysa beş G'yi aktifleştiriyorsunuz. Ardından kankalarım hattınıza on beş yirmi dakika içerisinde Vodafone'dan beş gigabayt internet tanımlanıyor. Göstermiş olduğum adımları uygularsanız Vodafone'dan beş gigabayt internet kazanabiliyorsunuz. Bu arada eğer ikisi kapalıysa ikisini de aktifleştirin. Ekstra bir iki gigabayt daha internet kazanabiliyorsunuz. Yani toplamda arkadaşlar yedi sekiz gigabayt internet sizlere veriyor. Göstermiş olduğum adımları uyguladıktan e, hemen sonra e, yapamadığınız kısımları yorumda bana belirtin, destek oluyorum. Fakat kanalıma abone olmazsanız arkadaşlar destek olmuyorum. Abone ol, videoya like patlat, bildirimleri aç, göstermiş olduğum adımları uygula. Eğer interneti kazanamazsan birebir arkadaşlar ben size destek olacağım. İnternet kazanmanızı sağlayacağım. Belirtmiş olduğum gibi bu videonun yorumlar kısmında da sizler için çok efsanevi bir hediye başa sabitledim. Ona da hemen göz atabilirsiniz.